Ben Ali Saydır. Yıllardan beri burada esnaflık yapıyorum. Kar yağdı. Karın yağdığının iyi yerleri de var, güzel yerleri de var. Güzel yönleri nedir? Mikroplar kırılır, sularımız çoğalır ama garibanlar için de Allah yardımcı olsun. Sobası olmayan var, hatta ve hatta odunu kömür olmayan var. Herkesin şekilde kendine göre bir yardımda bulunması lazım. Ama kar güzellik. Her önce ayıplarımızı örtüyor diyelim, başka bir şey demiyorum.
İsmim Erhan Canal. Evet. Kahvecilik yapıyorum. Mesleğim kahvecilik. Meteoroloji kar yağışlarını uyarmıştı. Biz vatandaş olarak önlemlerimizi aldık. Kahve işlerimiz e, tabii ki kar yağdığı zaman iyi olur, hızlı olur. Fakat bu arada yollarımız kapanır, köylüler şehire gelemezler, alışveriş yapamazlar. Bu arada hayvanları düşünmemiz lazım. Onlara yiyecek her türlü ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Vatandaş olarak biz tedbirlerimizi aldık.
Haber yapacaksan çekebilirsin tamam.